Merhaba arkadaşlar, bu videoda Karsan hissesinin güncel teknik analizini sizlerle paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu ve benzer videoların devamı için kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ederim. Karsan hissesinde arkadaşlar sistemimiz Kaufman ve Momentum stratejimiz 5 Ağustos pazartesi günü borsanın da çakıldığı gündü. O gün sistem bu hisse için sat vermiş ve her iki göstergemiz kırmızıya dönmüş. Son günlerde hissede bir toparlanma işareti görüyoruz kısa vadeli anlamda. Burada tekrar Kaufman'ın üzerine attığını ve Momentum'da da bar boylarında bir toparlanma görüyoruz. Peki diğer göstergeler ne diyor? Bunlara bakacağız. Ardından da güncel destek, direnç ve hedefleri konuşacağız. Öncelikle göreceli güç indikatörüne bakacak olursak RSI'nin arkadaşlar burada hem ortalamasını hem de yatay kırmızı çizgiyi yukarı kestiğini ve pozitif bölgeye geçtiğini görüyoruz. Bakın burada RSI düşeni de kırmış arkadaşlar. Bunu da burada görüyoruz. RSI'nin çok pozitif tarafa geçtiğini gözlemliyoruz. Peki diğer indikatörlerle ilgili bir sıkıntı var mı? Hayır. Sadece şurada bir negatif uyumsuzluklar olmuş ve bu da çalışmış. Şu an hisse yukarıya başını döndürmüş durumda ve herhangi bir negatif uyumsuzluk söz konusu değil. Ortalamalara bir göz atalım. Ortalamalar toparlanmış mı? Ve Ichimoku bulutu ne diyor? Sonra da dediğim gibi trend, destek ve dirençleri konuşacağız. Şimdi hisse bakın burada düşüşlerde gördüğünüz gibi son iki düşüşte 100 günlük turuncu EMA'dan döndüğünü görüyoruz. Günün sonunda ise hem 20 hem 50 hem 100 hem de 200 günlük bu renkli ortalamalarının üzerinde olduğunu görüyoruz ve bugün de tavan yapmış. Şimdi bu önemli güzel bir görüntü fakat Ichimoku'ya da bakalım. Ichimoku bulutuna baktığımızda ise hissenin bulutun pozitif olduğunu, yeşil olduğunu görüyoruz. Hissenin de bakın buradaki düşüşle birlikte bulut altına sarksa da devamlı hızlı bir yükseliş yapıp hem Tenkan hem de Kijun-sen ortalamalarının üzerine attığını görüyoruz. Span çizgisi de dışarıda, o da pozitifte. Bu da Kijun-sen'in üzerine atarsa hissede bir rally görüntüsü var. Peki diğer anlamda bakacak olursak yani bu hissede desteğimiz nedir? Formasyon var mı? Bir Bu yönüyle ele alalım. Karsan evet epey oldu analiz etmeyeli. Fakat daha önceki videolarımızı sıkı takip eden arkadaşlarımız hatırlayacaktır. Karsan'da şöyle bir durumdan bahsetmiştik. Bu hissede mesele şuradaki mavi çizgi, şuradaki zirve. Bu zirveyi bu hisse kalıcı olarak kırarsa buradaki şu fincan kulbu ya da ikili dip ne dersiniz, bunu yukarı katlama potansiyeli var demiştik. Fakat tabi bu tarz bir zirve üzerinde kalıcılık sağlamak da kolay değil. Böyle boğa tuzağı, şurada ayı tuzağı bitmez. Çünkü rally'e götürdüğü tahta da dökebildiği kadar döker ki lotlar rally yaptıracak kişi de biriksin. Bakın hem burada hem şurada iki tane tuzak var. Burada bir boğa tuzağı, burada da bir ayı tuzağı gördüğünüz gibi. Bu ayı tuzağı için de zaten daha önce demiştik şurası destek diye. Tam da buradan dönüş yapmış. Şimdi baktığımızda en nihayetinde bu hisse eski zirvesi olan bu mavi çizgiyi yukarı kırmış ve üstünde seyrediyor. Dolayısıyla bu mavi çizgi üzerinde olduğu sürece hisse önü açık. Çünkü çok kayda değer bir direnci yok. Sadece şuradaki minör direnç var. Bunun dışında önü açık hissenin buradaki büyük zirve direncini 2022 Kasım'daki bu zirve direncinin artık üstünde ve daha özgür hisse önü açık. Dolayısıyla bu hissenin üstteki yatay mavi çizgi üzerinde olduğu sürece mavi ve siyah çizgiler arasında oluşan şu kanalı yukarı kırma, yukarı katlama potansiyeli mevcut. Ve buradaki potansiyelden doğan hedef de arkadaşlar 29 liraya denk geliyor. Kanal katlama hedefi. Şu bölgede de zaten bir yükselen trendi gözlemliyoruz arkadaşlar. Güzel bir açıyla bir trend tutturmuş görünüyor Karsan şu an için. Bu kırmızı çizgiyi takip ederek üstteki kırmızı yatay çizgiye ulaşması beklenir. Şimdi arkadaşlar toparlayacak olursak 14 lira 34 kuruş bizim artık desteğimiz. Eski direnç, yani eski zirve direnci artık destek 14 lira 34 kuruş. Bu yatay mavi çizgi üzerinde olduğu sürece kanal katlama hedefi 29 lira 24 kuruş. Bu da logaritmik grafiğe göre çıkan sayı arkadaşlar. 29 lira hedefi var. Sadece şartımız şudur. 14 lira 34 kuruşun altına inmesin. Bu mavi çizginin altına inmesin. Bu mavi çizginin üzerinde olduğu sürece zaten ilk hedef 18 lira.
Sonraki hedefte üstteki 29 lira olacaktır hissede. Zaten dediğim gibi hisseyi de ortalamalar da gayet güzel destekliyor. Trend anlamında bir sıkıntı yok gördüğünüz gibi. Şöyle ara ara tabii ki gelir ortalamalarını temas eder. Test ederek böyle nefes alıp verir gibi bu trendini yukarı yönlü, bakın şuradaki trende benzer bir trend arkadaşlar. Güç anlamında şuradaki bölgeye benzer bir bölge. Şuradaki bölgede ölü bölge arkadaşlar şurası. Şu mavi yer. Şimdi buna benzer bir yükseliş ortaya koymasını bekliyoruz. Evet, dediğim gibi arkadaşlar 14 lira 34 kuruş ciddi yatay desteğimiz ve bunun üzerinde olduğumuz sürece de 29 lira 24 kuruş formasyon katlama hedefi mevcut Karsan Otomotiv'de. Gerek Karsan gerekse diğer hisselerle ilgili daha sık güncel video analizlerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu yönde kanala desteklerinizi beklerim. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı günler dilerim.